Yükseköğretim Kurulu'nun tüm Türkiye kapsamındaki üniversitelerde başlattığı Bilim Kafe etkinliğinde bugün biz de Recep Tayyip Erdoğan Üniversitesi olarak halkımızla buluşmaya geldik. Biz zaten üniversite olarak, özellikle Çay İhtisas Üniversitesi olarak sürekli halkımızla iç içeyiz, birlikteyiz. Ancak bu etkinlik kapsamında tekrar bir arada olmamız çok anlamlı oldu. Yaptığımız çalışmalar hakkında üreticilerimize bilgiler vereceğiz. Onlarla sohbet edeceğiz. Çayımızı yeşil altın diye nitelendirdiğimiz çayımızı daha gelecek nesillere en iyi şekilde nasıl taşıyabiliriz? Bu konu hakkında konuşacağız. Çok samimi bir sohbet olacak. Dediğim gibi biz her zaman Recep Tayyip Erdoğan Üniversitesi olarak üreticimizin yanındayız, sahadayız. Zaten üreticilerimiz de bu etkinliğimizi duyunca katılım çok yoğun oldu ve bizlere destek için buraya geldiler. Biz de onlar için çayımızda yaptığımız bilimsel çalışmaları onların bahçelerine ve en son içtiğimiz bardağa kadar taşıyabilmek için hep birlikte el ele bir zincirin halkaları gibi çalışarak bu süreci hep birlikte başarmak için buradayız. İnşallah çok güzel bir etkinlik olur. Bugün burada bir tohumdan bir fidana, bir bahçeye, bahçeden fabrikalara, fabrikadan tüketicilerimizin bardağına kadar olan süreçte çay hakkında yaptığımız çalışmaları, çayın yaşam sürecini, yok bunu çay hakkında yaptığımız çalışmaları üreticilerimizle paylaşacağız ve bu çalışmaların verim ve kaliteye dönüşmesine vesile olduk. Bugün burada çayın yetiştirilmesi, gübrelenmesi, toprak bakımı, toprak analizleri, yine çayda yapılan hasat, uygun hasat teknikleri, farklı çay ürünleri, bu ürünlerin çeşitlendirilmesi, çaydan alternatif ürünlerin üretilmesi, üreticimizin çaydan daha fazla gelir elde etmesine yönelik çalışmalara değindik. Bu anlamda üniversitemizin yaptığı projeler hakkında bilgiler vereceğiz. Mesela son yıllarda iklim değişikliğine karşı tüm dünya önlem alıyor çay konusunda. Bu anlamda bizim de çok önemli çalışmalarımız var. Yeni çeşitlerin geliştirilmesi, kuraklığa dayanıklı çeşitlerin geliştirilmesi, farklı üretim teknikleri, mekanizasyon, çayın sağlık üzerine etkileri, çaydan alternatif ürünlerin elde edilmesine yönelik konulara değindik ve çok güzel geri dönüşler aldık.